Üşümüyorsun değil mi?
İyiyim.
Ne üşümesi ya? Hava çok sıcak, ben yanıyorum hatta. Ay.
Ya dur, dur. Senin yanman normal. O kadar içkiden sonra.
O kadar içkiden sonra. <laughs> Bir dakika. Siz şimdi bana sarhoş muamelesi yapıyorsunuz ama... Bir kere ben sarhoş olsam böyle ayakta duramam, tamam mı? Bak.
Yavaş, yavaş.
<laughs> Yalnız bu yerler biraz hareket et. Ay! Kurtarıcı. Bak yine kurtardın beni. <laughs> Dur öpeceğim. <laughs>
Yalnız siz bayağı iyi bir çift oldunuz ha.
Şş, ne çifti ya lütfen. Bizim aramızda seviyeli bir hasta doktor ilişkisi var. <laughs> Kenan Bey bugün benim muayen... E, muayen... Mu, yani iş yerime geldi işte.
Kenan hasta mısın?
Bildiğim mesele kardeşim. İyi olacak hasta doktorun ayağına gidermiş. Biz de öyle yaptık. Çok şükür iyiyiz şimdi.
Geçmiş olsun.
Bir dakika ya siz... Sen ne dedin de siz ikiniz bir, bir şey ima ettiniz siz.
Bizde ima falan yok. Her şey açık ve net. Ya seviyorum işte seni. Herkes duysun. Ben Deren'i seviyorum kardeşim.
Ay ben denize gireceğim. Çok güzel değil mi? Bak Kenan tut şunu.
Dur. Tut donacak.
Ya sana şunu. Ay.
Tamam.
Baksana. Çok güzeller değil mi?
Öyle. Bilir misin yıldızları?
Babam küçükken anlatırdı biraz. Biliyorum gibi.
Bak şu kutup yıldızı.
Hangisi?
Şu parlak olan.
Ha gördüm. Güzelmiş.
Ha bak. Şu da büyük ayı. Hani böyle kepçe gibi. İçinde iki tane yıldız var.
Hangisi göremedim.
Yanlış yere bakıyorsun da ondan. Şurada bak.
Gördüm. Güzelmiş o da. Bir şey soracağım. Siz denizciler hakkında bir rivayet var. Böyle gittiğiniz her limanda.
Ya lütfen o klişe cümleyi sen de söyleme. Sevgilim falan yok. Öyle gelip geçici şeyler oldu tabii.
Yani aşık olmadın mı hiç?
Olmadım. Ama hala bir şansım var. Geçen de sen de aynı şeyi söylemiştin, hatırlıyor musun? Bence hala şansımız var.
Ay ben çok susadım ya.
Öyle koşturursan deli danalar gibi susarsın tabii.
Bana su getirsenize.
Ben getireyim sana.
İpek. Ay ben çok saçmaladım değil mi? Of Allah'ım ya, ben yarın sabah uyanınca çok utanacağım kendimden.
Ay niye utanacak mısın canım? Ne yaptın sanki? Çok tatlısın bir kere. Çok da mutlu görünüyorsun. Ben çok seviyorum senin bu halini.
Ya. Evet, mutluyum. Ama korkuyorum da. Böyle tam kendimi bırakacağım ama sanki bir şey beni tutuyor gibi. Sanki mutlu olmayı hak etmiyormuşuz gibi.
Ya ne demek o?
İpek, biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra, sen, ben hapisteyiz.
Sus, sus. Biri duyacak şimdi. Her şeyi mahvedeceksin.
Ya biz mahvolduk zaten. Senin kocanı öldürdüğümüz gün bizim hayatımız bitti. Biz resmen uzatmalara oynuyoruz şu an.
Deren kes sesini, kes. Kendine gel, tamam.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Kızlar kaçıyorum ben.
Niye? Ne oldu?
Başım ağrıyor, yatacağım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Deren. Duydun mu sence?
İpek saçmalama, duysa böyle mi davranır? İpek biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra, sen, ben hapisteyiz.
Sus, sus. Biri duyacak şimdi.
Siz ne yaptınız?